Bilha, Zülfa, Leya, neredesiniz? Buğday getirdim.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım.
Selam baba.
Selam oğlum, selam.
Kolay gelsin. Mila, el değirmenini hazırla. Hamur için hiç unumuz kalmamış, tamam mı?
Eh, bu yılın ilk buğday çuvalı. Bin bir güçlükle ayıkladım buğdayı. Eh, gel oğlum. Ha. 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 Hmm.
Baba, bütün kardeşlerim rüya gördüğümü biliyorlar.
Nasıl anlamışlar?
Bilmiyorum. Benden gördüğüm rüyayı anlatmamı istediler. Kabul etmeyince de bana kızdılar.
Bilha. Bilha.
Buyurun Allah'ın peygamberi.
Şimdiye kadar birçok kez senin boş boğazına şahitlik ettim. Vazgeçip kendini düzeltirsin diye hiç sesimi çıkarmadım. Ama öyle anlaşılıyor ki sen kardeşleri birbirine düşürünceye kadar rahat durmayacaksın.
Allah'ın peygamberi, neden bahsettiğinizi bilmiyorum. Benim bir suçum yok.
Ben dün gece senin odana yakındım. Yusuf orada rüya gördü ve orada bana anlattı. Orada ikimizden başka hiç kimse yoktu. Senden başka bu rüyayı ve yorumunu kim dinlemiş olabilir ki?
Ama ben yemin ederim ki dün gece...
Yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun. Ben dün gece senin odandan gelen bir takım sesler duyunca oraya gittim. Seni ve çocuklarını uyur görünce duyduklarıma önem vermedim. Kulaklarımın beni yanıltmadığı anlaşılıyor. Şimdiye kadar birkaç kez Zülfa'yı kendi dedikodularına alet ettiğini biliyorum. Yehuda ve kardeşlerini Yusuf'a karşı kışkırttın. Çocuklarını Yusuf'a kin gütmeye zorladın. Ben sesimi çıkarmadım. Geçmiş hatalarını bir kez daha tekrarlayacak olursan, senden çocuklarını alır ve seni diyarım Fedan'a geri gönderirim. Ne dediğimi duydun mu?
Hayır, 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 hayır. Allah'ın peygamberine söz veriyorum ki bir daha sizi asla öfkelendirmeyeceğim. Size itaat edeceğim. Beni bağışlayın. Ben sizin cariyenizim. Sizden ve oğullarımdan başka hiç kimsem yok. Beni buraya gömün. Ama asla Fedan'a geri göndermeyin. Hayır. <laughs>
Güneşin babamız, ayın annemiz, on bir yıldızın da bizler olduğu gün gibi ortada. Babamız bu değersiz çocuğa o kadar çok önem verip şımarttı ki kendini rüya aleminde mabut, bizi de kendine secde edenler olarak görüyor. Yalnızca bizi değil, anne babasını da kendine secde eder halde görüyor.
Bugün Yusuf'a ne yapacağımız belli oluncaya kadar buradan dışarı çıkmak yok.
Ben bütün çocuklarımı seviyorum. Yusuf'a olan sevgim, Allah'ın ona olan özel inayetinden dolayıdır. Çocuklarımın bu sevgiyi anlamasını, onu sevmesini ve ona düşmanca duygular beslememesini umuyorum. İstediğim bu.
O gerçekten de bizden, anne ve babamızdan daha üstün olduğunu ve bir gün bize efendilik edeceğini mi düşünüyor?
Yusuf bence hayal görüyor. Babamızın ve annemizin ona gösterdiği aşırı sevgi bu tür hayaller görmesine yol açıyor onun.
Niye babamız onu bizden daha çok seviyor? Bizim eksiğimiz ne?
Ailenin bütün zor işlerini bizler yapıyoruz. Tarladaki ürünü toplamak, yeniden ekim yapmak bizim üzerimizde. Koyunlara çobanlık yapıp onları kurtların ağzından almak da bizim işimiz. Tarlaları sulamak, hayvanları beslemek, onları ahıra sokup artıklarını temizlemek çok mu kolay sanıyorlar? Ama anne ve babamız bütün sevgilerini Yusuf'a gösteriyor.
En basit bir işi bile yapmaktan aciz bir çocuğa bunca sevgi niye?
Anne ve babamızın ona gösterdiği sevgi yetmiyormuş gibi şimdi de rüyalarında bize önderlik ve yücelik taslamaya başladı.
Doğrusu babamız apaçık bir yanılma içinde. Bütün bunlardan da o sorumlu. Ama sessiz kalmayacak ve Rahel'in oğlunun önderliğini kabul etmeyeceğim.
Biz de etmeyeceğiz. Ama makul bir çare bulmalıyız.
Belki de siz söylemeye çekiniyorsunuz ama ben söyleyeceğim. Yusuf öldürülmeli.
Bunlar tehlikeli sözler. Bu kadar kolay dile getirilmemeli.
Niçin getirilmemeli? Böylece hem ayrımcılık yapan babamızı cezalandırmış olacağız, hem de Rahel'in oğlu bizi yönetme arzusunu mezara götürmüş olacak.
Ben Yahuda kadar cesur olamasam da tek yolun bu olduğunu söylemeliyim.
Ne zamana kadar tahammül göstereceğiz he? Rahil'in oğlu dünyaya geldiğinden beri bütün dikkatleri kendi üzerine topladı. Herkesin sevgisini kazandı.
Daha ne zamana kadar dayanacak? Anne ve babamızdan ötürü ağzımızı açmayacağız.
Dikkatli olun. Kardeş katli ve babaya itaatsizliğin karşılığı kesinlikle cehennem azabıdır.
Bunun için de bir çare düşündüm. Tövbe. Yusuf'u öldürdükten birkaç gün sonra Tanrı'dan bağışlanma dileriz. Rabbimiz çok yüce ve çok bağışlayıcıdır. Mutlaka bizi bağışlar.
Bütün günahkarlar da senin gibi düşünüyor. Günah işleyelim, hata yapalım, sonra nasıl olsa tövbe eder günahlardan arınırız.
Başka çare var mı? Yusuf'un şerrinden kurtulduktan ve babamızın sevgisini kazandıktan sonra tövbe eder, davranışlarımızı düzeltiriz.
Evet.
Peki ya Allah tövbemizi kabul etmezse ne yapacağız? Günahkar için tövbe kapısı her zaman açık olmayabilir. Eğer tövbemiz kabul edilmezse sonsuza kadar lanetlenmişlerden olacağız. Bu utanç bizden sonraki kuşakların hafızasında da yer alacak. Kuşaktan kuşağa peygamber çocukları ellerini kardeşlerinin kanıyla kirletti diye anlatacaklar.
Levi'ye katılıyorum ama bunun bir faydası yok. Sorunu çözmek için Yehuda'nın önerisinden başka bir fikri olan var mı acaba?
Muhalefet etmek ve dindar rolü yapmak çok kolay. Elinden geliyorsa bir çözüm sun.
Amaç babamızın sevgisini kazanmak değil mi?
Evet, bu çok doğru. Onun sevgisini kazanmalıyız. Bunu yapmalıyız.
Şu halde Yusuf'u babamızın gözünün önünde tutmayalım. Onu buradan uzaklaştıralım. Bir müddet sonra Yusuf'u unutur ve sevgisini bize yönlendirir.
<laughs> Bu mümkün değil. Babamız Yusuf'u yanından hiç ayırmıyor ki.
Şu halde gelin buna bir çare bulalım. Önce Yusuf'u öldürmenin çözüm olmadığını kabul edelim. Sonra Yusuf'u babamızdan uzaklaştırmanın bir yolunu bulalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.